Merhaba, ben Ortahisar İlçe Sağlık Müdürlüğü Sağlıklı Hayat Merkezi'nden diş hekimi Esra Yıldız. Bugün sahada koruyucu hekimliğin ayrılmaz bir parçası olarak kullandığımız diş aracımızdan biraz bahsedeceğiz. Diş aracımızı öncelikle biraz tanıtımını yapalım. Dış kısmı gördüğünüz üzere diş hekimliğine uygun olarak tasarlanmış ve aynı şekilde de içinde diş ünitesi bulunduran bir araç. İçerisinde yaş grubu değişken olmakla birlikte fiziki şartları müsait olan okullarımızda çocuklarımızın muayenesi için kullanıyoruz. Bu bize ne gibi şeyler sağlıyor? Öncelikli olarak çocuklarda çürüklerin erken teşhisi ve iskeletsel düzeydeki bazı rahatsızlıkların erken dönemde tespiti için oldukça fayda sağlıyor. Bu bize ileride daha masraflı tedavilerin veya tedavisi gecikmiş problemlerimizin çözümünde yardımcı oluyor. Bu amaçla yaş grubu değişken olmakla birlikte 6 ile 12 yaş grubu çocuklarımızda muayenemizi gerçekleştiriyoruz. Peki sadece bu tip faaliyetler için mi? Hayır, aslında bunun dışında çocuktaki modelleme mantığını da yerleştirmiş oluyoruz. Hem bizleri hekim olarak görmüş oluyor, hem de bir diş polikliniğinde muayene nasıl olur? İlk başvuran hastalarımızda özellikle diş hekimi olarak bizler nasıl, neler, ne sohbetler yapıyoruz veya ne gibi işlemler yapıyoruzu konuşmuş oluyoruz. Bu sayede çocukta meydana gelmiş olan diş hekimi korkusunu da ortadan kaldırmış oluyoruz.